Hiç bacaklarınızın görünmez kum torbalarıyla ağırlaştığını hissederek uyandığınız oldu mu? Onları yatakta sallıyorsun, ayağa kalkmaya çalışıyorsun ve her adım olması gerekenden daha ağır geliyor. Ya da belki bir gün boyunca merdiven çıkıp koştuktan sonra baldır kasları zonklamaya başlar ve her harekete direnir. Vücudunuz eskisi gibi işbirliği yapmayı reddettiğinde sinir bozucu olur. Bazıları cevabın karmaşık ilaçlarda ya da pahalı tedavilerde olduğunu düşünüyor. Ama birçok durumda gerçek sır, sadece birkaç saat içinde kasları canlandırabilecek basit ve uygun fiyatlı bir yiyecek olabilir. Kulağa neredeyse gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Ancak bunu destekleyen sağlam araştırmalar var. Journal of Applied Physiology'de yayınlanan bir çalışma, düzenli tüketimin pancar gibi nitrat açısından zengin besinlerin tüketilmesi kas oksijenasyonunu %50'ye kadar artırabilir. Bu, enerji seviyelerinin artmasına yardımcı olur, dayanıklılığı artırır ve yorgunluğu azaltır. Bulmacanın bir diğer parçası da badem ve ıspanak gibi besinlerde bulunan magnezyumdur ve hem kasların kasılmasında hem de gevşemesinde önemli rol oynar. Sonuç, daha hızlı kurtarma süreleri ve daha güçlü, daha çevik bacaklar. Eğer adımlarınızda baharı yeniden kazanmayı hayal ediyorsanız doğru yere geldiniz. Bu senaryonun sonunda hangi yiyeceklerin listenin başında yer aldığını öğrenecek ve kaslarınıza bakım yapma şeklinizi değiştirebilecek diğer güçlü doğal bileşenleri keşfedeceksiniz. Konuya dalmadan önce kendi deneyiminizi düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Kaç yaşındasınız ve nerede yaşıyorsunuz? Farklı faktörler, yaştan yöresel mutfağa kadar her şey tabağınıza gelen yiyecekleri etkileyebilir. Bunu düşünün ya da yakınlarınıza söyleyin ve kendinizi hazırlayın. Hayatınızda gerçek bir fark yaratabilecek pratik ipuçlarını keşfetmek için bu bilgileri değerli bulursanız lütfen dikkate alın. Enerjiye ve daha sağlıklı bacaklara ihtiyacı olan birine vermek için. Şimdilik günlük hayatta tüketilebilecek bazı yiyecekleri inceleyelim. Hareket etme şeklinizde devrim yaratın. Şu sahneyi hayal edin. Arkadaşınız Helena saatlerce ayakta durup sınıfta volta atan 54 yaşında bir öğretmen. Son zamanlarda okulda merdivenleri her çıktığında baldırlarında ve dizlerinde oluşan ağrıyla boğuşuyor.
Bir öğleden sonra önemi hakkında bir şeyler okudu. Kasların iyileşmesini hızlandırmak için protein, kalsiyum ve temel mineraller içerir. Denemeye karar vererek birkaç kaşık eklemeye başlıyor. Sabah smoothiesinde Yunan yoğurdu. Birkaç gün sonra bacakları artık o kadar ağrımıyor ve daha özgürce yürüdüğünü fark ediyor. Bu yüzden Yunan yoğurdunu bu kadar özel yapan nedir? Yunan yoğurdu, birlikte çalışan iki temel protein türü olan kazein ve peynir altı suyu içerir. Yorgun kasları yeniden inşa etmek için. Bu kombinasyon özellikle uzun bir iş gününün veya yoğun bir antrenmanın ardından bitkin düştüğünüzde oldukça faydalıdır. Çünkü vücudunuz bu proteinleri kas liflerini onarmak için hızla emer. Yunan yoğurdu proteinin yanı sıra kalsiyum açısından da zengindir. Hem kas kasılması hem de kemik sağlığı için gereklidir. American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan araştırma şunları bağladı. Yeterli kalsiyum alımı ile kas krampları riskinin azalması. Bu, geceleri sizi uyandıran spazmların azalması anlamına gelir ve gün boyunca daha akıcı bir hareket aralığı. Yunan yoğurdu ayrıca daha iyi sindirimi destekleyen doğal probiyotiklerin bir kaynağıdır. Kaslarınızın daha hızlı iyileşmesi için ihtiyaç duyduğunuz vitamin, mineral ve amino asitleri emmenize yardımcı olur. Bir diğer avantajı ise hayati önem taşıyan B12 vitaminidir. Kırmızı kan hücrelerinin üretimi ve oksijenin etkin bir şekilde taşınması için. İyi oksijenlenen kaslar daha hızlı iyileşir ve daha uzun süre enerjik kalır. Helena için Yunan yoğurdunu taze meyve, kabak çekirdeği ve bir miktar balla karıştırmak en sevdiği kahvaltı haline geldi. Zamanla bacakları güçlendi ve aynı inatçı ağrılarla yatağa girme sıklığı azaldı. Basit ama etkili bir diğer yiyecek. Günlük dayanıklılığınızı değiştirebilecek şey mütevazı yumurtadır. Yumurtalar tüm amino asitleri içeren yüksek kaliteli proteinin altın madenidir. Vücudunuzun kas yenilenmesi için ihtiyaç duyduğu temel besinler. 38 yaşında amatör bir bisikletçi olan Manuel'i düşünün. Her hafta sonu yaklaşık 48 kilometre. Bacakları genellikle ertesi sabah aşırı yorgun hissediyordu ve bazen merdivenleri çıkmakta bile zorlanıyordu. Spor beslenme uzmanının tavsiyesi üzerine haftalık beslenme planına yumurta eklemeye başladı. Çırpılmış, haşlanmış veya kızarmış. Kısa sürede daha hızlı iyileştiğini ve her seferinde biraz daha uzun mesafe kat ettiğini fark etti. Peki burada neler oluyor? Yumurtalar yalnızca protein sağlamakla kalmaz. Ama aynı zamanda beynin kaslarla etkili bir şekilde iletişim kurmasına yardımcı olan bir besin olan kolin de var.
Bacaklarınızın daha yavaş veya tepkisiz olduğunu fark ederseniz, beslenmenizde daha fazla koline ihtiyacınız olabilir. Yumurta aynı zamanda kalsiyum emilimini artıran D vitamini de sağlar. Kalsiyum kemik sağlığı ve kas kasılması için gerekli olduğundan D vitamini iskelet sisteminin tam olarak desteklenebilmesini sağlar. Daha zorlu fiziksel aktivite. Yumurtadaki lutein ve zeaksantin gibi antioksidanlar iltihabı daha da azaltarak daha az. Yoğun bir antrenmandan sonra muhtemelen kaslarınızda ağrılar ve keyifsizlik hissediyorsunuz. Şimdi yeşil yapraklı bir sebzeyi düşünün. Bu, bir kutuyu açtığında incecik kollarını şişkin pazulara dönüştüren popüler çizgi film karakterini hatırlatıyor. Ispanak elbette size anında süper güç kazandırmaz. Ancak kas gelişimi için en iyi besinlerden biridir. Ispanak, sağlıklı kırmızı kan hücreleri için gerekli olan demir açısından zengindir. Vücudunuz yeterli demir olmadan bunu sağlayamaz. Kaslarınıza oksijenin optimum şekilde iletilmesini sağlar ve bu da kronik yorgunluğa neden olur. American Journal of Clinical Nutrition'dan yapılan araştırma, tutarlı demir seviyeleri dayanıklılıkta büyük bir fark yaratabilir. Ancak demir, ıspanağın faydalarından sadece biridir. Bu yapraklı yeşil sebze aynı zamanda kasların kasılıp gevşemesi için gerekli olan magnezyumu da sağlar. Eğer gece bacak kramplarıyla uyanıyorsanız, düzenli magnezyum alımı bu tür kesintileri önlemeye yardımcı olabilir. Ispanak aynı zamanda flavonoidler ve C vitamini gibi antioksidanlarla vitamin doludur. Bu antioksidanlar iltihabı en aza indirmek için perde arkasında çalışır. Kaslarda oluşan mikro yırtılmalardan kaynaklanır. Bunlar genellikle yoğun egzersizden sonra veya sizi zorlayan bir günden sonra ortaya çıkar. Normalden daha uzun süre ayakta durmak. Ayrıca ıspanak doğal nitratlar içerir. Uygulamalı Fizyoloji dergisine göre besinlerdeki nitratlar kan akışını ve oksijen iletimini iyileştirerek performansı önemli ölçüde artırabilir. Koşu veya yürüyüş gibi aktivitelerde bir avuç bebek ıspanak yaprağını salataya serpiştirmek bunları biraz zeytinyağı ile karıştırın veya soteleyin. Size anında süper güçler kazandırmasa da ne kadar çabuk enerjik hissettiğinize şaşırabilirsiniz. Eğer et sevmiyorsanız veya sadece alternatif arıyorsanız mercimek harika ama sıklıkla göz ardı edilen bir seçenektir. Mercimeği pek çok kişi tatsız bir garnitür olarak görse de aslında mercimek kasların toparlanması için bir enerji kaynağıdır.
Yüksek bitkisel protein içeriğine sahip mercimek, kas liflerinin onarımını hızlandırmaya yardımcı olur. Ayrıca önemli bir demir kaynağıdırlar. Kaslara yeterli oksijenin ulaşması için hayati öneme sahiptir. Huzursuz bacak veya yorgunluktan muzdarip olan herkes. Israrcı olanlar diyetlerinde daha fazla demire ihtiyaç duyabilirler. Journal of Nutrition'da yayınlanan bir çalışma, yeterli demir alımının artabileceğini gösterdi. Fiziksel performans ve genel enerji. Mercimek, ayrıca kas gerginliğini azaltan ve ağrıyı azaltan bir mineral olan magnezyum da sağlar. Özellikle fiziksel olarak zorlayıcı bir günün veya yoğun bir antrenmanın ardından önemlidir. Ayrıca kompleks karbonhidratlar da sunarlar. Tüm gün boyunca sizi ayakta tutacak, şeker dalgalanmaları ve düşüşleri olmadan yavaş ve istikrarlı bir enerji salınımı sağlayan en çok işlenmiş gıdalardan gelir. Mercimeği çorbalara, körilere veya salatalara dahil etseniz de kaslarınıza sürekli bir besin takviyesi. Deniz ürünlerini tercih eden kişiler için somon, kas iyileşmesi için neredeyse mükemmel bir yiyecek olarak öne çıkıyor. 50 yaşındaki Mark, ilk 10.000 metre yarışına hazırlanmak için yeni bir fitness programına başladı. İlk başta her yarıştan sonraki gün baldırları gergin ve ağrılı bir şekilde topallamaya başladı. Daha sonra yemeklerine somon balığı eklemeye başladı. Kısa süre sonra şişliğin azaldığını fark etti ve bacaklarda hassasiyet somonun büyüsü birden fazla açıdan gelir. Öncelikle yüksek seviyede proteinlerle doludur. Kas dokusunu yeniden inşa etmek için. İkincisi, yüksek oranda omega 3 yağ asitleri içerir. Bu faydalı yağlar doğal bir iltihap giderici olarak yoğun egzersizden sonra oluşan ağrıyı azaltır ve daha iyi kan akışını destekler. Clinical Nutrition dergisinde omega 3 yağlarının iltihabı azaltarak ve dolaşımı iyileştirerek kas iyileşmesini hızlandırdığı bildiriliyor. Somon ayrıca güçlü kemikler için gerekli olan D vitamini ve akşam yemeğini kaslarınızın ihtiyaç duyduğu enerjiye dönüştürmeye yardımcı olan B vitaminleri içerir. Somonu buharda pişirilmiş sebzeler ve tam tahıllarla, kinoa gibi birleştirerek size sağlıklı bir öğün sunabilirsiniz. Protein, vitamin ve minerallerin mükemmel dengesi. Bacak kaslarını beslemek ve onarmak için bir diğer seçenek ise ızgara tavuktur. Bu yağsız protein kaynağı onlarca yıldır sporcular ve spor tutkunları için vazgeçilmez bir besin kaynağı olmuştur ve bunun da haklı nedenleri vardır.
Tavuk, özellikle yediğiniz yiyeceklerin vücudunuz tarafından kullanılabilir enerjiye dönüştürülmesine yardımcı olan B6 vitamini olmak üzere B vitaminleri açısından oldukça zengindir. Çok fazla görevden veya yoğun bir egzersizden dolayı kendinizi yorgun hissettiğiniz bir günü hayal edin. Yeterli B6 olmadan kasmanız, iyileşmek ve güçlenmek için enerji eksikliği. Tavuk ayrıca iyileşmeyi hızlandıran güçlü bir antioksidan olan selenyumun da başlıca kaynağıdır. Egzersiz sırasında kas liflerinde oluşan mikro yırtılmalardan kaynaklanır. Selenyum, onarım sürecini hızlandırarak iyileşmeye yardımcı olur. Daha hızlı ve daha az kalıcı acı ile. Tavuk ayrıca doymuş yağ oranı düşük olduğundan daha iyi kardiyovasküler sağlığı destekleyebilir. Bu, kaslarınızın tıkanıklıklar veya zayıf dolaşım nedeniyle yavaşlamadan ihtiyaç duyduğu oksijeni ve besinleri alabileceği anlamına gelir. İster ızgara yapın, ister fırında pişirin, ister haşlayın, sağlıksız yağ denizinde faydalarından hiçbirini kaybetmemek için kızartmaktan kaçının. Bazen bacaklarınızı ferah tutmanın en kolay yolu çantanızda bir muz taşımaktır. Muzlar çok beğenilen bir atıştırmalıktır. Bunun bir nedeni var. İçerisinde bol miktarda potasyum var, bu da krampları önlemeye ve vücudun sıvı dengesini sağlamaya yardımcı oluyor. Potasyum, kasların ağrılı spazmlar olmadan düzgün bir şekilde kasılmasını sağlar, bu yüzden muz özellikle faydalıdır. Koşu sırasında veya gece yarısı kas ağrısı yaşayan herkes için. Muz aynı zamanda magnezyum açısından da zengindir. Bu da dolaşımı iyileştirir ve kas sertliğini giderir. Ayrıca içeriğindeki doğal karbonhidratlar sayesinde hızlı enerji kaynağı görevi görürler. Yavaşça salınarak kan şekeri düzeyini dengede tutarlar. Tempolu bir yürüyüşe çıkacaksanız bu önemlidir. Egzersiz yapmak veya fiziksel olarak zorlayıcı herhangi bir aktivitede bulunmak. Muzun bir diğer faydası ise nörotransmitterlerin oluşumuna yardımcı olan B6 vitaminidir. Kas gevşemesini sağlayan ve hatta ruh halini düzenlemeye yardımcı olan muzları taşınabilir enerji barları olarak düşünün. Doğadan spor çantanıza veya sırt çantanıza bir tane atın ve kaslarınızı beslemenin ve krampları uzak tutmanın kolay bir yoluna sahip olun. Bir diğer sıra dışı enerji kaynağı ise tatlı patatestir. Gün ortasında bacaklarınızın yorgun olduğunu hissediyorsanız, bu bir işaret olabilir. Sürekli ve güvenilir bir enerji kaynağına ihtiyaç duyduklarını. Tatlı patatesler kompleks karbonhidratları sayesinde tam olarak bunu sağlar.
Vücut bu karbonhidratları daha yavaş emer, bu sayede kan şekerinde ani yükselme ve düşmeler yaşanmaz. Yayınlanan bir çalışma, Beslenme Biyokimyası dergisi, tatlı patateslerde bulunan kompleks karbonhidratların sağlıklı seviyelerin korunmasına yardımcı olduğunu öne sürüyor. Sabit enerji, bu nedenle uzun süre ayakta durma veya yürüme sırasında yorulma olasılığınız daha düşüktür. Ayrıca tatlı patatesler beta-karoten içerir. Kaslardaki iltihabı azaltan antioksidan etkiye sahiptir. Bu da günlük ağrıların azaltılmasına yardımcı olur. Hafif ila orta düzeyde fiziksel efor gerektiren durumlarda yumru ayrıca kramplarla savaşan dinamik ikili olan potasyum ve magnezyumun sağlıklı bir dozunu sunar ve düz kas kasılmalarını teşvik eder. İster kızartılmış, ister püre haline getirilmiş, ister doyurucu bir çorba olarak olsun, tatlı patatesler doyurucu bir yemek yeme yoludur. Enerji depolarınızı ve genel bacak konforunuzu artırmak için. Ancak tüm bu harika yiyeceklere rağmen sıklıkla tüketilen bir şey var. Kasların hızlı toparlanmasında başrolde pancar. Doğal nitratlarla dolu pancar, bu bileşikler vücudunuza nitrik oksit salgılar ve bu da kan damarlarının genişlemesine neden olur. Bu vazodilatasyon etkisi kaslarınızın oksijen ve besin maddelerinin hızlı bir şekilde infüzyonu, onların hayata daha çabuk dönmelerine yardımcı olur. Sporcular pancar suyu içtiklerinde, diyetlerine pancar veya kızarmış pancar ekleyenler genellikle sadece performanslarının arttığını değil, aynı zamanda sonrasında daha az